Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Sualtı hokey ile ben tabii biliyorsunuz Balık Adamlar Kulübü'nün hem eğitmeni hem sualtı sorumlusu hem dalış okulu başkanı vesaire görevler yaptım çok uzun yıllar. Uzun yıllar evvel kulüpte bir hokey ve rugby takımı kurmuştuk. İlk öyle tanışmıştık. Ama o tanıştığım yıllarda CMAS'ın rugby kurul üyesiydim. Yani başkan da değildim o zaman ama rugby ile de öyle bir diyaloğum vardı. Hokeyle de daha çok kulüpte haşır neşir olduk çok uzun yıllar evvel. Tanışıklığım Balık Adamlar, Türk Balık Adamlar Kulübü'nden. En büyük başarım herhalde hiçbir Türkiye kısmet olmayan 143 ülkenin sualtı sporlarını yöneten Dünya Sualtı Sporları Konfederasyonu CMAS'ın yönetimine giren ilk Türk olmam. Bu bir hayaldi Türkiye için. Çünkü 143 ülke her 4 yılda bir genel kurulda aday çıkarıyordu ve biz ilk ben başkan olur olmaz adaylığımı koydum. Öyle bir yüreklilik gösterdim ama tabii seçilemedim. Kimse tanımıyordu. Sabrettim. 4 sene bir takım projeler ürettim. Onları sundum. Yani akademisyen kimliğimin faydasını gördüm orada. Dolayısıyla o projeler dikkat çekti falan filan derken de tek ikinci adaylığımda Akil Ferrero'nun döneminde 4 yıl Dünya Federasyonu'nda görev yaptım. Sonra Anna Arzanova seçildi başkan. O kendisi zaten teklif etti, benle de çalış diye. Bir 4 yılda öyle 8 yıl Dünya Konfederasyonu'nda yönetim kurulu üyeliği yaptım. Bugüne kadar da başka bir Türk bu 143 ülkeyi yöneten 15 kişinin içine girmedi. Bunu başarı addediyorum. Kendi başarım değil de Türkiye'nin başarısı olarak kabul ediyorum.
Son.
Yabancı antrenörü de ben getirdim.
İlk
Ona tepkiler de oldu. Bakanlıktan tepkiler oldu. Bu tabii sporcunun, sizlerin bildiği bir konu değil, idarecilerin bildiği bir konu. Bazı şeylere ikna etmeniz lazım. İşte ona para veriyorsunuz. Efendim Türk parası dışarı gidiyor. Kardeşim benim hokey takımım dünya şampiyonluğuna yürüyor. Yani bunun için ne gerekiyorsa ben yaparım yani. Ki daha Avrupa şampiyonu falan da olmamıştık o zaman. İki defa değil mi yabancı antrenör geldi. Bir de Avustralyalı çocuk vardı. Onları getirtmiştim yani. Çünkü onları tespit ettim ben.
Bence hocam sualtı hokeyinin kaderi biraz o antrenörlerle gelişti. Çünkü o Yeni Zelandalı oyuncuların ve antrenörlerin bize verdiği teknik, taktik bilgiler bizim ufkumuzu inanılmaz genişletti. O dünya standartlarına çıkmamız ve onları geçmemizdeki en önemli katkılardan biri olduğunu düşünüyorum ben.
Çok haklısın.
Ya şöyle, ben 2004'te seçilmiştim. Sürekli yenilen bir hokey takımı vardı Türkiye'de. Ben dedim ki ya biz bunda başarısızsak bu branşı kapatalım. 13 branş diye 12 branş olsun. Hokeyden çıkalım biz. Ama sonra dedim ki ya İnkılap sen şimdi bu hokeyi bilmiyorsun. Ben oynamadım çünkü hokeyi, seyrettim sadece. Çok da bir bilgim yok yani. Diğer branşlarda bayağı skubada falan istediğinizi sorun da. Ama hokey bana yabancıydı nitekim. Kulüpte izliyordum o kadar. Dedim ki ya bir kere ben milli takımı kendim seçtireyim ve kendim gideyim ilk defa diye. İlk defa da Marsilya'ya gideceğiz. Marsilya'ya gitmeden evvel ne yaptık? Milli takım nasıl seçilir? Şimdi serbest dalış, paletli yüzme çok kolay. Şimdi sen beni geçersen sen gidiyorsun.
Takımız.
2 kere 2 4. Ama takım öyle değil. Ben senden daha iyi oyuncuyum ama takım içinde felaketim. Pasta vermiyorum, hiçbir şey de yapmıyorum dişi. Dolayısıyla takım seçmesini spor akademisinden uzmanlarla konuştuk. Dedim ki bir takım nasıl seçiliyor arkadaş? Basketbol milli takımı nasıl seçiliyor? Futbol milli takımı. Dediler ki bir kriter cetveli var. Ona bakalım. Geldi o cetveller. O arkadaşlardan destek aldık ve biz seçmeleri o kriterlerden yaptık. Marsilya'ya gittiğimizde çok acı bir olay yaşadık. Aslında tatlı olay diye başladı. Biz öyle sanıyorduk. Biz Marsilya'da açık havuza çıktığımızda bir alkış koptu. Bizi alkışladılar. Ben de ilk defa milli takımla yurt dışına gidiyorum ya başkan olarak. Ben de dedim ki ya Türkleri ne kadar çok seviyorlar. Meğerse biz hiç gol atmamışız yani o güne kadar. Ve avaraj takımı geldi diye alkışlıyorlarmış. Benim bundan haberim yoktu. Çünkü milli takıma sporcuyu sokarsanız milli sporcu avantajlarından faydalanıyor. Serbest dalışa istediğinizi, yeğeninizi sokamazsınız. Babanızın oğlunu sokamazsınız. Paletli yüzmeye sokamazsınız. Rezil olursunuz ama takım içinde eritebilirsiniz. İşte benim komşunun oğlu girsin de spor akademisine sınavsız girsin diye sokabilirsiniz. Bu tür şeylerin dedikoduları yürüyordu Türkiye'de. Ben de dedim kendim seçerim. O bana telefonlar yağdı işte falanca da iyidir onu da alın filan. Ben kulağımı tıkadım. Bildiğim yolda gittim. Bir takım seçtim. Çünkü karar vereceğim. Hokey devam mı tamam mı diye. Marsilya'da alkışlayınca bizi seviyorlar dedim. Hani zayıf takımız ama sempatik herhalde filan. Ve millet dalga geçiyormuş yani. Onu anladığımda çok bozulduğumu hatırlıyorum yani. Ama biz orada ilk 5 ya da 6 maçı açık farkla acayip skorlarla gidiyor bizim avaraj takımı geleni ezip geçiyor. Tabii yenildiğimiz takımlar oldu, güçlü takımlar var ama Biz bu işi kotarırız yani. Bunu yaparız. O kararı verdim. Antrenör seçimlerinde çok dikkat ettik filan. Öyle yürüdük yani. Hokeyde bir 3 yıllık savaş sonucu CMAS'ta Avrupa Şampiyonası'nı İstanbul'a almayı başardım. Bu bir kere çok zor bir işti. Dolayısıyla İstanbul'da yapalım istedim. Çünkü neden İstanbul'du? Bütün dünyadan gelecek milli takımlar İstanbul'u gezsinler. Merak ediyorlardı İstanbul çünkü Türkiye'nin en turistik yöresi, en dikkat çekici bilinen. Dolayısıyla Başakşehir'de de yeni bir spor kompleksi kurulmuştu. İşte İstanbul Belediye Başkanı da meslektaşımdır. Ondan konuştum, orayı aldım ben. Ve biz orada Avrupa Şampiyonası'nı düzenledik TSSF olarak. Çok da iddialıydık. Milli takım sporcularımız burada zaten o anları yaşıyorlar onlar. Ve finale kaldık. En heyecanlı anda oydu zaten. Fransa ile, İngiltere ile finale kaldık. İngiltere dünya ikincisiydi. Ve biz İngiltere'yi yenerek Avrupa şampiyonu olduk. Ne serbest dalış dünya şampiyonası oldu. Kanarya Adaları'nda Dünya Başkanı adına onun açılışını yapmıştım. Orada dünya başkanlığı yaptım ve orada Devrim Cenk Ulusoy dünya rekoru kırdı. Yine mutlu bir andı. Dünya rekoru kıran sporcuların madalyasını gelenek gereği Dünya Başkanı gelir takardı. Dünya Başkanı geldi zaten. Akşam da ben ertesi gün tören var yani o gün bitti müsabakalar. Akşam ben odaya girdiğimde CMAS'ın bir şeyini gördüm, mektubunu gördüm. Ya öyle bırakıyorlar, kokteyl oluyor, bir şey oluyor, davet mavet. Onlardan biri zannettim, açtım. Dünya Başkanı resmi bir yazı yazmış. Diyor ki rekor kıranların <clears throat> madalyasını Dünya Başkanı takar. Ben de bunun için geldim ama biz çok şaşırdık diyor. Türkiye'nin bir dünya rekoruna ilk defa CMAS tarihinde imza atması. Bu madalyayı benim adıma siz takar mısınız diye bir mektup. Bir İspanyol hakemin yaşattığı bir anı var. Çok bizi kızdırmış ve üzmüştü. Neredeydi ya çocuklar o müsabaka? Ben sahaya atlamıştım da.
<laughs> Başkanım 2007 Bari CMAS Games'te olmuştu.
Evet yani ya bir takım 2 kişi mi kaldıydı maçta? 3 kişi mi kaldı en son? Öyle bir şey oldu. Adam devam bizim sporcuları kenara alıyor. Ya takımda 2 kişi falan kaldı yani. Çekişmeli de gidiyor maç.
Ama dayanılır gibi değil yani, olacak gibi değil. Yani rakip takımın seyircisi de şey yaptı, bizim lehimize bağırıyor ya ayıptır olmaz diye.
O kadar da değil gibisinden.
Yani koskoca hakem İspanyol. Fakat bizim antrenör falan dağıldı biraz. Ben sesleniyorum, bozmayın metanetinizi, siz mücadeleye devam devam derken maçı aldık biz. Bitti maç. İşte ertesi gün devam edecek müsabakalar. Ben o arada sahaya indim. O bariyeri geçmek yasak ama ben tabii sadece federasyon başkanı değilim. CMAS yönetimindeyim. Atladım bariyerden, gittim adama dedim ki ya ben seni hakem olarak görmüyorum biliyor musun dedim ya açıkça. Sen hakem falan değilsin dedim yani. Çok sinirlendim yani. Adam da bana böyle bir el salladı, yürü git falan diye. Tabii bu hareketi görünce bizim orada sadece hokey takımımız yok. Orada kız takımlarımız var, başka paletli yüzmeciler falan var. Bir de oradaki Türkler seyretmeye gelmişler. Abi herkes havuza atladı. <laughs> Dedim ya bu arbede çıkacak, rezil olacağız falan. Aman yapmayın falan dedim. Adamı kaybeder. Ve ben dilekçeyi bastım, adamı da müsabakadan attırdım. Bir de CMAS adına zaten yetkim de var. Bu dedim çıkacak şeyden, müsabakadan. Aldık müsabakadan hakemi.
Orada hatırlıyorum, ben sudaydım. İki kişi kalmıştık. Hakemin kural hatası falan vardı. Ve yedeğe baktığım zaman 4 kişi vardı yedekte. Cezada da 4 kişi var. Suda 2 kişiyi bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
O an sizi gördüm ben. O bariyerlerden atlarken ben sizi gördüm, sudaydım. Dedim tamam, ortalık karıştı. Biz de o iki kişi bayağı bir mücadele verdik hocam. Biz orada yenilmedik yani.
Çok, çok onu hatırlıyorum tabii ya. Canavar gibiydiniz yani.
Yani o sizi hatırlıyorum orada. O bize bir enerji katmıştı, hatırlıyorum.
Üzücü bir olaydı ama yani bir Türk düşmanlığı vardı. Yani çok anlamsızdı. Siz Türk Federasyon Başkanısınız bir yandan. Bir kariyeriniz var, spor geçmişiniz var. Bir de Dünya Federasyonu'nun da orada görevlisisiniz. Birkaç şapkanız var. Dikkat çekiyorsunuz ve hareketlerinizi izliyorlar. Röportaj yapıyorlar, fotoğrafınızı çekiyorlar. Giydiğinize, konuştuğunuza çok dikkat etmeniz lazım. Bu sizler için de geçerliydi tabii. Milli sporcular da böyledir. Göz önündesiniz sürekli. Şimdi fevri davranamazsınız. Onun için dikkat ediyorsunuz ama bir yerde de insanız. Artık çok aşırı olunca tahammül edemiyorsunuz. Bakın Kanarya Adaları'nda devrimin başka bir rekor kırdığı bir başka 4 kere falan gittik Levent Ucuzal'la Kanarya Adaları'na. Milli takım antrenörümüz, aynı zamanda CMAS görevlimiz.
Orada Levent havuzun içinde, yani şey olarak bariyerlerin içinde devrimin yere bıraktığı kurşun, havuzda yapılan yere kurşunu bırakıyor biliyorsunuz, ölçüyorlar. Kurşuna yine bir İspanyol hakem ama tam böyle şey bir adam, dövmeli mövmeli böyle acayip body falan yapmış bir herif. Böyle dayı dayı geziyor. O havuzda, hakem havuzda, Levent Ucuzal kenarda. Levent oradan bana bağırdı. Ben farkında değilim olayın. Başkanım dedi, kurşunu geri itiyor dedi. Geri itmeye gidiyor dedi. Hakikaten hakemin ayağında böyle 1,5 metrelik gara palet var upuzun.
Evet.
Ondan sonra ben gördüm hakem, ben de gördüm Levent uyarınca. Orada bariyeri kopardım ben, şeriti atlayamadım da kopardım. Girdim içeriye, sen orada dur dedim, bir yere de kıpırdamayacaksın dedim. Ben vardım şimdi, başhekem geldi, sir ne oldu falan dedi. Bu dedim derhal çıkacak buradan falan. Adam çıktı, o da böyle dayı dayı bana geldi. Ya şimdi öyle bir geliyor ki insanın içinden, bu arada ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin uzun yıllar judo antrenörlüğünü yaptım. Birinci dan siyah kuşak olarak. Ya adam öyle geliyor ki yani adama sadece ayağımı ve elimi dokunsam bir takla attıracağım o halde. Ama işte şeytan öyle diyor. Bir yandan da <laughs> öbür melekler de diyor ki manyak mısın koca adam hakemle orada alt alt adam atılır mı falan diye. Ya böyle adama neresinden gireyim tekniğe diye baktığımı hatırlıyorum yani. Geldi böyle ne diyorsun falan dedi. Onu bir güzel azarladım. O arada başhekem ve diğerleri girdi araya. Onu da orada müsabakadan aldırdım yine. Dilekçe verdim. Bu dedim taraf tutuyor, hile yapıyor. O adamın hakemliğini de bitirdik şeyde. Çünkü yaptığı bir taraflılık değil, hiledir. Hiçbir ahlaka sığmaz. Bunlar üzücü olaylardı ama bazen insan zıvada olmadı. Yani başkanlık dönemimde keşke demedim. Ben çok planlı çalışırım. Mimarlığın getirdiği, akademik çalışmaların getirdiği programlı, timingim çok hassastır. Hiçbir randevuma vaktinde gitmemişimdir. Hep 3 dakika erken gitmişimdir filan. Onun için keşkelerim yok. Yani şöyle olsaydı da böyle olsaydı da demem. Ben denerim. Bir de çıtayı hep yüksek tutarım. Yani şeydir, örnek vereyim. Hep kendinizden güçlüyle müsabaka yaparsanız size faydası olur. Kendinizden güçsüzü ikide bir yerlerde savurursanız çok güzel şov yaparsınız ama size hiçbir faydası olmaz. Yani spor hayatıma böyle baktım. Hep çıta yüksekti ona göre. Onun için bir keşke dediğim şey olmadı, hatırlamıyorum. Şöyle söyleyeyim, ben başkanlıktan ayrılalı bu seneyi de sayarsak 7 yıl olacak. Ben çok koptum yani şu anda takımlarımızın Durumunu bilmiyorum, takipte etmiyorum. Bu 7 yıl içinde federasyondan da hiçbir maç daveti almadım. Onun için de gitmiyorum davet edilmediğim için. Bir bilgim yok, kusura bakma yani. Erkek takımı kesin dünya şampiyonu adayıydı, onu söyleyeyim. Kız takımımız biraz daha geriden geliyordu çünkü kızları zorlayan milli takımlar var. Ya bizim dezavantajımız neydi biliyor musunuz? Bizim çocuklarımız, sporcularımız ki sizler de buradasınız. Yani bir yandan üniversite sınavına mı çalışacaksınız? Lise bitirmeye mi çalışacaksınız? Üniversite hazırlık kursuna mı gideceksiniz? Anne baba baskısı oluyor bazılarımızda, bazılarında olmuyor. O nedenle bazı ülkelerde hokey sporcusunda her şeyi bıraktırıyorlar. Sırf hokey oynuyor. Sabahtan başlıyor, akşama kadar hokey. Bizde çalışan milli sporcumuz var. Ya adam işe gidecek çocuk, yani para kazanmak zorunda. Bu Türkiye'nin genel bir dezavantajı. Bunu bütün spor dallarına da yayabiliriz. Kızlarımız tabii Türk toplumunun kadına bakış açısının maalesef bazı eksiklikleri vardı. Hatta Başakşehir'de Avrupa Şampiyonası'nı aldığımda milli takım antrenörü beni arıyor.
Aa, doğru doğru.
Başkanım diyor, buranın havuz müdürü, kız erkek çalışıyorlar havuzda takımlarımız. Bir köşede erkek takım antrenman yapıyor. Yani havuza alışsınlar diye orada yapıyor. Saha avantajımızı kullanıyoruz. Kız erkek beraber giriyor diyor. Bizim şeye fırça atmış havuz müdürü antrenöre. Sen o havuzun müdürüne söyle dedim. Ben oraya gelirsem çok fena olur dedim. Filan falan. Sonra baktım siz yarım gün antrenman yapmıyor musunuz oğlum dedim. Evet oğlum tamam siz dedim dalaşmayın, sabahtan kızlar, öğleden sonra da erkekler yapsın. Bu sefer de benim kız antrenörüm yok ki. Kız takımın antrenörü de erkek. Bu sefer ona dalaşmış. Kızların başında havuza niye giriyor herif diye. Ya şimdi en sonunda açtım telefonu, ben oraya gelirim. Yok başkanım ben öyle demedim filan diyor. Atladım gittim. Sonra havuz müdürünü de sıkıştırdım odaya. Sen ne diyorsun ya? Burada dedim uluslararası müsabakaya hazırlanıyoruz biz. Şakası yok bu işin. Kızı erkeği yok. Bütün çevre okullarına kağıt dağıttık, yazı yazdık. Gelin seyredin diye. Kız erkek mayolu yapılıyor diye. Başakşehir bir de biraz mutasip bir çevre. Hiçbir okul gelmedi seyretmeye. Ben de istiyorum gençler görsün.
Tabii.
Hokey nedir, ne yapılıyor filan. Biraz da tezahürat falan olacak. Seans şeyi de salonda doldurmak da lazım. O da ayrı bir taktik şimdi. Bu mayolu sporlar, yok kız antrenör yoksa kızları kim çalıştırır? Bunlarla da mücadele verdik bir dönem. Ama kızlarımız buna rağmen ciddi başarılar elde ettiler kendi çaplarında.
Ama tabii erkek takım kadar çıtayı yükseltemediler. Onu biliyorum yani. Kanarya Adaları'na 4 defa gittik demiştim. Yine bir dünya şampiyonasında dünya ikincisi olduk takım puanlamasında. Ferdi'de de yine dünya şampiyonu çıkarttık. Dünya ikincisi kızımız çıktı. Filan. Müsabakalar bitti. Şimdi serbest dalışta sporcunun yaşam disiplini çok hassas. Yani aldığı kalori, ilaç alacak, alacak, almayacak her şeyini antrenör denetliyor. O kadar disipline sokuyorsunuz ki uyku saati yok, bilgisayar, telefonları toplattım mesela, oynuyorlar akşam telefonu, uykusuz kalıyor. Genç insanlar tabii haliyle evle görüşüyorlar filan, işte WhatsApp bir şey filan, böyle Gestapo vaziyetindeyiz sporcumuza karşı. Çocuklar bunu aldılar ama iyi neticeler aldık. Ertesi günde boş günümüz, öbür günde Türkiye'ye döneceğiz. Sonra Levent geldi, dedi ki başkanım yarın boş günümüzü verirseniz milli takımla denize girelim dedi. Zaten müsabakalar bitmiş. Çocukları da sıkmış bunaltmışız. Dedim tamam ben de geleyim ya sabah kahvaltıdan sonra. İnsanlar bize bakıyorlar şimdi bunlar ne filan diye. Belli ki bir grup bunlar. Şimdi ben havlumu serdim, yerleşiyorum. Tabii bizim gençler çup diye atladılar. Atladılar ama çıkan yok. Şimdi millet bakıyor denize. Hiç kimse yok ortada. Herkes kalktı denizin kıyısına gitti. Bizimkiler aşağıda geziniyorlar. Ya zaten devrim 6 dakika kalıyor orada yani. Bana döndüler. Sör falan dediler. Efendim dedim. Bunlar çıkmayacak mı dediler. Vallahi şu esmer olan çıkmayacak dedim. <laughs> Adam dedim dünya şampiyonu. Siz nesiniz dedi. Dedim biz serbest dalış milli takımıyız. Türk milli takımı. Avrupa Şampiyonası Başakşehir havuzda başladığında yabancı Avrupa şeyleri geldi. Birkaç gün önce gelip antrenman yapıyorlar ya. Tabii orada kız sporcular yatıyorlar çimenlere. Güneşi görmemiş Hollandalılar falan var. Erkek sporcular kız sporcuların sırtını yağlıyorlardı. Orada havuz müdürü de böyle bakıyordu. Onu görür görmez gittim havuz müdürüne. Bak dedim, bak görüyor musun? Senin dedim şeyin, kuralların burada çiğnenmiş oldu. Bunu dedim Türk milli sporcusu yapmaz ama bu adama da hayır diyemeyiz dedim. Onlar rahat. Yani erkek sporcular duvara, arkalarını duvara dönüp mayo değiştiriyorlar. Bizim sporcumuz yapmaz. Biz gideriz, soyunma, üşenmeyiz, gideriz. Ama onların kültürü böyle. Havuz müdürü de kaldı öyle. Bize kız erkek havuza giriyor diyordu. İşin tabii şeyi çıktı orada. Çivisi çıktı. <laughs> Benim milli sporcularımın her biri ayrı bir karakterde maça çıkar.
Birisi elmadır, birisi armuttur, birisi çilektir. Ben çileksiz meyve kokteyli olmaz diyorum. Yani ayırt etmiyorum. Hepsi benim için son derece değerlidir. Hepsi benden daha heyecanlı, benden daha özverili maça sarılmıştır. Ali iyidir, Veli arkadan gelir diyecek hiçbir durumum yok. Ben o çocuklarımızın ki burada olanları da söyledim. Hiçbirinin arasında bir ayrım yapamam. Hepsi elinden gelen aşırı eforu göstermiş, çabayı göstermiş. Bu şampiyonlukları Türkiye'ye getirmede en büyük emek onların zaten. Bu bir takım oyunu, yani sadece sporcuyla bitmiyor. Antrenör, federasyon yönetimi, aileler, ebeveynler, anne babalar, çevre, koşullar hepsi birden bir milli takımı oluşturuyor. Yoksa bir başkanla, bir tane sporcuyla bu iş olmaz. En heyecanlandığım, yani yüreğime indirdikleri maç şeydir, Avrupa Şampiyonu final maçıdır İngiltere ile. Çünkü İngiliz bizim milli takımımıza dünya başkanı madalya takmıştı.
Evet.
Avrupa şampiyonu olduğu için. Onun da yardımcısı rolünde ben vardım protokolde. İkinci de İngiltere geldi. İngiltere'ye de ben madalyalarını taktım tek tek sporculara. Bir tanesi hüngür hüngür ağlayarak kafasını eğdi bana. Bayağı ağlıyordu çocuk yani Türkiye'ye yenildik diye. Ben de eğilince böyle takacağım madalyayı kafasına eğince kulağına yavaşça sorun yok dedim, üzülecek bir şey yok, biz sizi çok seviyoruz falan dedim. Bir şaşırdı çocuk. Biri taktığım madalyayı çıkarıp şeyine, eşofman yeleğinin cebine soktu. Dünya şampiyonasını Bodrum'a aldım ve Türk sporcularımız Dünya Sualtı Görüntüleme Şampiyonası'nda da dünya şampiyonu oldular. Yani bunlar unutulmayacak anılardır. Jüri yabancı, jürinin bir şeyi yok. Jüri puanlama yapıyor ve hangi fotoğraf hangi sporcuya ait o da bilinmeden yapılıyor. Kod numaralarıyla yapıyorlar ve bizim fotoğrafçılarımız dünya şampiyonu oldular orada. Bunları unutamıyorum ben tabii. Çok keyifli anlardır.
2008 o heyecan, son dakika, yani son 10-15 saniye, son 20 saniye kadar hiç belli değildi. Maç gitti geldi. Tribün yıkıldı.
Evet.
Yani çok heyecanlıydı hakikaten. Yani o enteresan bir turnuva oldu bizim için. Hem ülkemizde. Siz de bize maçtan önce bir konuşma yapmıştınız.
Yani son konuşmayı siz
Onu da hatırlıyoruz.
Evet, o güreş minderinin üstünde değil mi?
yapmıştınız, doğru. Evet.
Evet, başkanım.
Ben de gelip oturmuştum, evet.
Orada güzel bir motivasyon vermiştiniz bize. Ben teşekkür ederim tekrardan.
<laughs>
Ne dediğimi hatırlıyor musun Volkan?
Hatırlıyorum başkanım da. Hani şimdi tam söyler miyim, söyleyemez miyim bilemedim. <laughs>
Önce şöyle başladım hatırlıyorum. Yani Türk sporcusu olarak nezaketinizden hiçbir şey kaybetmeyin. Hakemle dalaşmayın. Hakem haksız da olsa bize bırakın. Biz resmi anlamda müdahale ederiz filan falan falan dedim ama sonra da kırın geçin dedim. <laughs> Kırın geçin dedim yani. <laughs>
Başkanım tekrar çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdığınız için, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bu Türk sporuna bir güzel hizmet veriyorsunuz. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere başkanım.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar hepinize.
İyi akşamlar, sağ olun.
Görüşmek üzere başkanım.